Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Simple Present Tense anlatacağım. Simple Present Tense Türkçedeki karşılığı geniş zamandır. I, you, we, they öznelerindeki yardımcı fiilimiz do, he, she, it öznelerindeki yardımcı fiilimiz ise does'dır. Örnekler üzerinden gideceğiz. I play football every day. Parantez içindeki fiilimi play olarak çıkartacağım. Çünkü yardımcı fiilim do. Negatif formu baktığımda I don't play football every day diyorum. Neden? Çünkü yardımcı fiilim don't. Burada herhangi bir takı kullanmıyorum. Soru cümlesinde yardımcı fiilim do'yu başa aldım. Do you play football every day diye soruyorum. Yes no question diyoruz yardımcı fiille sorulan sorulara. Nasıl cevap verebiliriz? Yes I do. No I don't şeklinde cevap verebiliriz. Tabii ki uzun cevap da verebiliriz buna. Yes I play football every day ya da no I don't play football every day şeklinde de cevap verebiliriz. He, she, it öznelerinden he öznesini seçtim. Onunla ilgili bir örnek vereyim. He play tennis every day. Play fiilini nasıl çıkartmalıyım buradan? S takısı alması gerekiyor. Çünkü yardımcı fiilim does. Negatif forma baktığımızda he doesn't plays diyemem. Çünkü burada doesn't kullandım. He doesn't play demem lazım. He doesn't, buradaki s takısı düştü. He doesn't play tennis every day. Soru cümlesinde ise does he play tennis every day? Soru cümlesi yaptım. Yine kısa cevap vereceğim. Yardımcı fiil özneyi yer değiştirerek cevap veriyorum. Yes, he does. No, he doesn't. Peki bunun zaman kelimeleri nelerdir? Time expression dediğimiz zaman kelimelerinde ise time expressions diyoruz biz buna. Nereden anlayacağım geniş zaman olduğunu cümlede? Every ifadesi gördüğüm her durumda every morning olabilir, every week olabilir, every year olabilir, every Monday olabilir ya da ne olabilir? Sıklık zarfları always, daima, usually, genellikle, often, sık sık, never, asla, rarely, ara sıra, seldom, yine ara sıra gibi bunlar. Bunları gördüğümüzde geniş zaman olduğunu anlıyoruz.